Clover Finance Coin nedir? Projesi ve geleceği. Clover Finance, CLV, merkezi olmayan finans, DeFi uygulamaları geliştirmek için tasarlanmış bir blok zinciri protokolü ve platformudur. Clover, Ethereum ve diğer blok zincirlerinin ölçeklenebilirlik sorunlarını çözmek ve daha hızlı ve verimli işlem yapmak için çeşitli çözümler sunar. Ayrıca, likidite havuzları, kredi protokolleri ve varlık değiş tokuşları gibi çeşitli DeFi hizmetlerini destekleyerek kullanıcıların finansal özgürlüklerini artırmayı hedefler. Clover Finance nasıl alınır? Binance hesabı oluşturun. Binance resmi web sitesine gidin. Kayıt ol veya benzeri bir seçeneği tıklayarak gerekli bilgileri sağlayın. Hesabınızı doğrulamak için Binance tarafından gönderilen doğrulama e-postasını onaylayın. Kimlik doğrulaması. Hesabınızı daha fazla güvence altına almak için kimlik doğrulama sürecini tamamlayın. Genellikle resmi kimlik belgeleri veya selfie gibi bilgileri içerir. Para yatırma. Binance hesabınıza para yatırmak için cüzdan bölümüne gidin. Kullanacağınız para birimini seçin ve gerekli talimatları takip ederek Binance hesabınıza para yatırın. Kripto parayı seçin ve alım işlemi yapın. Ana sayfada alım, satım bölümüne gidin. Coin al sekmesine tıklayın. Almak istediğiniz varlığı seçin ve almak istediğiniz miktarı girin. Alım işlemini tamamlamak için talimatları takip edin. DCFNBFB1 referans kodu ve avantajları. Kayıt sırasında DCFNBFB1 referans kodunu kullanmak, genellikle özel avantajlardan faydalanmanıza olanak tanır. Binance sunduğu avantajlar arasında %20 ömür boyu alım-satım komisyon indirimi ve 100 dolarlık kupon gibi teklifler bulunabilir. Referans kodu, kayıt sürecinde kullanılmalıdır, bu nedenle kayıt olduktan sonra kodu eklemek mümkün olmayabilir. Bu adımları takip ederek Binance hesabı açabilir ve kripto para satın alabilirsiniz.